Yaşanacak? Siz nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi Merve Hanım, şu anda Şam'ı ele geçirme yarışı var. Güneyden e, A B D'nin kontrolündeki e, bazı unsurlar ki bunu Ürdün'de eğitip e, o sahneye sunduğu bir grup var. Onlar hızlı bir şekilde Şam'a doğru ilerliyor. Bir de kuzeyden işte H T Ş ve diğer muhalif gruplar var. E, İdlib bölgesi ve diğer bizim e, bu bölgedeki, yani güney bölgemizdeki muhalif grupların bir kısmının bir kısmının
Hocam bu bir çok kısa bir eklemesi. on sekiz yılında Amerika e, oradaki muhalif
Ömer, Ömer Hocam bir şey söylüyor sanırım. Sesinizi alamadık.
iki bin on sekiz yılında, özür dilerim, iki bin on sekiz yılında Ürdün ve Amerika Birleşik Devletleri e, oradaki muhalifle desteği kesmişti. E, o gün bugündür orada bir destek yok. Eskiden A B D tarafından ve Ürdün tarafından desteklenen unsurlar bunlar. E, şu an A B D desteği onlara yönelik yok. Hatta Ürdün sınırı kapalı. E, evlerinde olan muhaliflerin tekrar sokağa çıkmasını görüyoruz biz.
Evet, oradaki muha- oradaki muhalefetin işte hızlı bir şekilde oraya doğru ilerlediğini görüyoruz.
Buyurun Ali Fuat Hocam.
Dolayısıyla burada bir yarış var. E, Şam'ı ele geçirme yarışı var. Hemen hemen e, Şam hangi grup tarafından önce ele geçirilirse sanırım onlar o bölgede e, bir geçici yönetimi ilan edecekler. Şimdi kuzeyden yapılan bu saldırılarda e, şunu gördük. Biz e, Rusların özellikle e, burada etkili bir şekilde Esad hükümetine destek vermediğini gördük. Onu da nereden anlıyoruz? Şimdi bugün Rus uçaklarının özellikle H T Ş grupları kuzeyden ilerlerken, özellikle de Halep'ten daha güneye giderken etkili bir hava saldırısı yapması durumunda bu ilerlemenin yavaşlayacağını düşünmek gerekiyordu. Ama böyle bir saldırı yapmadı. Rusya'nın böyle bir imkan kabiliyeti var mıydı? Vardı. İstese yapabilirdi. Tamam, gücü belki Ukrayna ile sınırlı ama bir şekilde bunu yapmadı. Yapmadı. Peki neden yapmadı diye sorduğumuzda o zaman aklımıza şu geliyor. Acaba bu e, işte Lazkiye bölgesinde, Tartus bölgesinde kendisinin kalması, ki biz her zaman şunu söylüyoruz. Rusya o bölgede kalmak istiyor. Doğu Akdeniz'deki varlığını sürdürmek istiyor. E bunun için de acaba e, kimle görüştü, ne görüştü bilemiyoruz ama acaba böyle bir görüşmeler yapıldı, Rusya orada kalmak mı istiyor şeklinde aklımıza soru işaretleri geliyor. Bunu da en iyi işaretini, bunun da en iyi cevabını eğer Şam ele geçtikten sonra muhaliflerin Tartus, e, Lazkiye yönüne yönelmezse o zaman bu düşünce, ki bu düşünceyi sadece biz de söylemiyoruz, birçok e, batılı analistler de e, bu konularda yorumlar yapıyorlar. Eğer e, H T Ş ve diğer gruplar e, Lazkiye bölgesine yönelmezse o zaman e, bu söylentilerin doğru çıkacağını, yönelirse de bu söylentilerin de aksinin olduğunu söylemek mümkündür. Bunlar tabii ki ileri sürülen tezler, ileri sürülen düşünceler, yorumlar.
Evet.
Şimdi burada hareket ettiğimizde e, Esad hükümetinin düştüğünü net bir şekilde söylemek mümkün.
Evet.
Ve bundan sonrası ne olacak? Bu da tabii ki şu anda zaten Dışişleri Bakanları toplantısı yapılıyor.
O bölgedeki gelişmeler tartışılıyor.
Evet.
Ama sonuçta e, bu bölgede bir federatif yapı
Hocam, hocalarım çok teşekkür